Herkese merhaba. Şu an Vietnam Sapa'dayız. Şehir turunu yapacağız. Sevgi ve Mehmet'in şehir turuna hoş geldiniz. Ne oldu?
Hiç böyle bir giriş beklemiyordum.
Bundan sonra böyle. Yo yeah.
Evet.
Şimdi ilk durağımız <clears throat> Sapa merkezde bulunan Taş Kilisesi. Şimdi buranın biraz tarihini anlatacağız size. Buradan sonra da yol boyunca ilerlerken devamında anlatacağız yani nerelere gidiyoruz falan filan.
Evet. Evet. Burası neresi şimdi?
Şimdi burası şu anda Vietnam'ın kuzeyinde büyüleyici dağ kasabası Sapa'dayız arkadaşlar. Hemen şurada görmüş olduğunuz kasabanın simgesi haline gelen Sapa Taş Kilisesi.
Evet, burası. Burası. Evet.
Bu kilise sadece dini bir yapı değil, aynı zamanda
Tarihi ve kültürü.
buranın tarihini ve kültürünü yansıtıyor canlarım benim.
Burası.
Gayet evet güzel. Şimdi içerisine giriliyormuş. Hadi girelim hep birlikte. İnceleyelim. Bundan sonra ben de tur yapacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
<laughs> Kiliseye girerken Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Evet, şöyle bir önce bir etrafa bakıyoruz.
Vay be. Ama burada mesela Hristiyanlar var arkadaşlar yani.
Var, Vietnam'da var.
Hanoi'de de mesela Müslümanlar da var yani. Karışık aslında burası. Cami bile vardı Hanoi'de yani.
İlerliyoruz. Evet. Besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, içerisi böyle. Ne oldu?
Farklıymış.
Evet. Çok fazla şey Avrupa, Balkanlarda gibi değil.
Yok, Balkanlardan farklı şu an.
Ayağımı temizliyor. Kimse yok. Ne bir saat kaç? 13:27 diyor. Sessiz ol diyor.
Az önce çıktılar ya.
Kamera yok diyor.
Mesela şu an yanında diyorum. Homestay kalıyoruz ya homestay'de. Orada da mesela şey.
Onlar da Hristiyan.
Onların duvarında da var.
Aynen.
Ama
Videonun başlangıç yerinde de yani kilisede de açmamız da çok garip.
yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Bizi burada bıraktılar o yüzden.
Bizi burada bıraktılar. Aslında biz istedik. Şehir turu yapacağız dedik de azıcık fotoğraf çeksen.
Ama kilisede bırakın demedik. Thank you, merci. Merci. Ha, bağış istiyorlar burada da. Evet, ilerliyoruz şimdi, dışarı çıktık. Dışarıda da bu şekilde böyle, böyle yapmışlar bambudan.
Şimdi orayı göster bir. Şu taraf. Evet.
Heykelden. Burası da, burada da şöyle bir şey yapmışlar. Büyük ihtimalle burada da rahipler, rahibeler falan yatıyordur diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Burada da gösteri yapıyorlar, dua ediyorlardır, ayin yapıyorlardır.
Wow. Melekler çok güzel duruyor.
Burası ne dağı acaba bu? Neye göstermeye çalışmışlar?
Bilmem burayla alakalı bir şey okuyamadım. Ama bak tütsü yakmışlar. Nasıl ya? Yerine tütsü mü var burada da? Aa,
Ölü derken?
cenaze.
Mezar. Daha önce birisi ölmüş işte.
Şoka girdim şu an.
Jane Idiot Alhortin.
Bir dakika. Kapatın. <laughs> 2,5 ay Asya'da kalınca bizim şaşırmalar. Oh my god falan yapıyoruz yani artık.
Kadının çocuğu varmış diyor. Oo!
Falan yapıyorum ya.
Kaç yaşında diyor, kaç yaşındasın diye karım söylüyor. 23'tü. Oo, 20.
O da aynen, o da böyle o falan yapıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, burası merkez canlarım.
Evet, bir aşağıda merkez var. Burada genellikle bu insanlar bu şekilde restoran yapmışlar.
Aynen. Burada bayağı ışıl ışıl. Her yer ışıl ışıl.
Nereden gidiyor? Sol sağ.
I don't know. Maybe.
Ne, maybe left.
Bir tane Türk gördük ama Dubai'de yaşıyormuş.
Aynen.
6 yıl olmuş. Adamın aksan kaymış. Bir şaşırdım, tamam mı? O da biz şaşırınca o da şaşırdı. Bir de o uzun zamandır Türk görmüyormuş. Bir mutlu oldu. Dubai'ye gelirseniz de gezeriz dedi.
Bizi affeder miyiz? Instagram'ını aldık.
İnşallah. Belki izliyordur. İzliyorsan eğer. Buradan sana selamlar.
Geleceğiz.
Geleceğiz.
Evet, bir gün geleceğiz. Ben yolda bulduğum insanları unutmam.
Geleceğiz ya. Valla bir şey söylemeyin. Yürüyorduk öyle. Ablamıza geldik. Buraya gelirseniz mutlaka gelin. Şöyle börekler yapıyor. Ablamızı övüyoruz. Birer tane, sadece bir tane mi verecek acaba?
Only one? Only one? Yes.
Okay. Bir tane verecek.
Two come, three, second common. Yes.
Ha.
Oğlum hesap bizde bol abla. Biz bedava yeriz yani, söyleyeyim.
Okay.
Okay. Two accounts.
<laughs> Şu an karnımız çok açtı.
Neydi?
Bedavaya yiyoruz.
TM Monk.
Okay.
Two accounts.
Bedava şeyleri severiz canlar.
Yes.
Tanesi 10 da olsun. Para paradır.
Bu ablamıza geldiğiniz zaman ücretsiz bir tane alabilmeniz için Google yorum yapmanız lazım.
Çek. Başka hesaptan da yaptın değil mi?
Ya.
Okey. Vallahi böyle bir şey varmış. İlk defa görüyorum. Çok şaşırdım şu anda. Bakın buranın adını şimdi reklam değildir, tavsiyedir.
Çok akıllı bir şey değil mi?
Şöyle bir yer. Adı şu. Adı sanı bu. Tiem Nha Mong. Gelin canlarım buraya.
My account.
Gelin. Sorry.
Yes, my account.
Popüler. Biliyor mu ki acaba? Hello. Burada kestaneler var.
Thank you.
Bunlar var. Ablamıza thank you. Thank you so much. Aa, gel.
Allah ya.
Aldık valla.
Bizde oğlum bir sürü hesap var, yaparız biz.
Okay.
<laughs>
Oha, ücretsiz yiyeceğiz.
Evet.
Instagram'a çek.
Dur.
Bir şey çek. <laughs>
Instagram'ı çekeyim.
Çok iyi. Yiyoruz. Bu zaten Instagram'dan bizi takip edenler biliyor. Normalde de evinde kaldığımız kişi bize vermişti. Ama bu kadar taze değildi.
Heh.
İçi şöyle. Çok güzel.
Çok güzel.
Yok ama güzel. Afiyet olsun. İlk defa Google'da yorum yaparak bir şey kazandık. Bence iyiymiş. Bunu kullanacağız.
Evet, bir saattir fotoğraf çekiliyoruz arkadaşlar.
Hayır, bir saat değil, abartma. 10 dakika.
Bir saattir. Sağdan sola, soldan sağa bütün gölü dolaşıyoruz şu an.
Buranın turunu yapanlar da yerel insan bu arada.
Buranın turu da var bu arada.
Karım anlatıyor zaten.
Ben bayağı hakim oldum yani konulara.
Sırf şu şehri, şuralarını anlatabilmek için tur düzenliyorlar ve buraya satın alıyor arkadaşlar.
Ama buranın yeri, yani yerel insan daha iyi bilir tabii ki de.
Tabii ki de, tabii ki de.
Hani katılmak isterseniz siz de.
Her yerde turlara istediğiniz zaman katılabiliyorsunuz.
Söyle dedim, o nasıl böcek ya? Burada garip böcekler var.
Biliyorsunuz biz katıldık. Biz şimdi kendimiz geziyoruz buraları.
Şehir turuna bence gerek, ben çok gereksiz buluyorum turu. Şehir yani. Görebilirsin, gezebilirsin. Burada olta mı var? Bu ne? Yok değil. Bu ne ya üstünde zıp.
Balıklar ya, küçük balıklar var.
Ha. Kadın dedi ya zaten küçük balık diye.
He. Yine fotoğraf çekiliyoruz. Evet. Sonunda fotoğraf çekimimiz bitti. Şu an akşam oldu. Gördüğünüz üzere sisler geldi. 7 saat boyunca fotoğraf çekildik. <laughs> Ne oldu ya?
Aşko.
Efendim.
Wow.
Aa, yemekler hazırlıyorlar buralarda. Burası
Kafasına kalp sokmuş.
şehir merkezi burası. Yemek bulmak için yer bakıyoruz. Yemek bulamazsak akşamı bekleyeceğiz.
Yemek bulamazsak. Ha?
Akşamı bekleyeceğiz. Akşam.
Nasıl mı bekleyeceğiz?
Ya akşam ya kardeşim, günde bir öğün yemek değil. Sen.
Ya sis geldi gene ya. Fotoğraf çekecektik ya.
Burada da problemi bu işte, sis geliyor. Dağın tepesindeyiz yani şu an.
Neyse gider herhalde. Bir geliyor bir gidiyor. Abi o neydi ko boynundaki ya?
Altın.
Nasıl parlıyor?
Chicken sandwich. Lan orada var ya şey yapacaklar, yemek yapacaklar bir de.
Of.
Düşünsene orada alıyorsun sandviç 15.000.
Ha.
Bizim yukarıda yediğimiz gibi 20.000.
Oh.
Of al götür. Aa bak orada da var. Burada da şey yapamıyoruz mu? Puan vererek ücretsiz alabiliyoruz mu?
Yok canım. Allah kadının taktiği güzel.
O ne? 69.000 diyor. Kahve ile birlikte yemek mi diyor? Combo. Kimse yok kanka burada.
Yani doyurucu olduğunu düşünmüyorum.
Gel gel. Kimse yok.
Kimse yok. Kimse olmaması büyük bir problem.
Benim için problem yaratıyor.
Minimart'a girecek miyiz?
Ha girelim hadi buraya. Pastaneye geldik bir tane arkadaşlar. Burada Bampao vardı biliyorsunuz.
Aa, soğukmuş, kadın şu an şeyde ısıtıyor.
Hanoi'de tam ısıtsın. Şunlar arkadaşlar domuz olduğu için 15.000. Bizde iki tane tavuklu vardı. Onu aldık. Burada da şöyle tavuk döner var. Tavuk döneri de alabiliyorsunuz. Ay, tavuk dönüyorum ya pardon, domuz döner. Onun fiyatı tavuklu olanı 25.000'miş, domuz olanı 15.000'miş. Tavuğu aldık, biraz daha büyük zaten ekmeği de. Onu yiyeceğiz.
Aa, buraya oturabiliyoruz. Oturalım mı? 2 dakika.
Buraya mı? Ha varmış. Fatih mi bu? Aynen Fatih galiba.
Thank you.
Tamam.
Otur sen.
Tamam oturalım. Evet sevgili karım şimdi aldı.
Şimdi biz Sapa'dayız. Bu bayağı büyük, yediğimizden büyük yani. Şöyle tavuklu aldık. Yuvarlak olanların hepsi domuzluymuş.
Domuzlu.
Bence ayırmak için de böyle yapmış olabilirler. Şöyle. Ay üstümde çok uyumluyum şu an. Biri mi geldi? Okey, şimdi tadına bakıyorum ama bu yapışmış tabii ablacığım. Bunu ısıtırsan yapışır.
Şimdi inşallah tavuk vardır.
Ya. Hı.
Nasıl yiyorsun oğlum yesene.
Göründü.
Ha, gözüktü mü tavuk? Öyle mi?
Bakayım.
Bir şey olursa zaten bağırsaklarım bozuluyor direkt. O yüzden sıkıntı yok. İyi, gayet iyi fiyata.
Değil mi?
Evet, fiyatın tadı very delicious. Şöyle ben tekrar göstereyim içini böyle. Var yani, şuraya kadar var. Bununki daha çok bence.
Abla ekmeğin altını koparttım senin yüzünden ha. Başka yok zaten. Evet arkadaşlar. Evet bu şekilde ekmeğin altını kopardım çünkü yapışmış şöyle.
Bunu yumuşak ve güzel.
Güzel. Aha.
Bence dışarısı soğuk olduğu için sıcak tutmuyor orayı. Orada bile.
İyi ama.
Gayet iyi.
25 bin arkadaşlar yiyebileceğimiz nadir yemeklerden bir tanesi.
En uygun şeylerden bir şey bu. Aynen. Afiyet olsun.
Evet şimdi tekrardan kilisenin oraya geldik. Merkezdeyiz. Bu tarafa doğru geçeceğiz şimdi. O tarafları sizlere göstereceğiz. Bro. Bro. Ne kadar tatlısın sen ya.
Ne oldu? Neyini düşürdü? Düşürdü. Gel.
Evet gidiyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi Avrat? Thank you so much.
Ah, thank you.
Come in.
Hello.
Bize bile satmaya çalışıyorlar, görüyorsun değil mi? Hemen nasıl geçiyoruz ama?
Aa, şimdi kapatmışlar burayı.
Evet onu diyorum ya işte. Bile satmaya çalışıyorlar.
Aa, açıktı.
Ya.
Yok canım, almayalım teşekkürler. Ama onlar da haklı şimdi. Çok tatlı ya. Arkasına bağlamış bir de.
Aa gözüküyor işte.
Aa,
Etkinlik yapacaklar işte ya.
şuradaki şeyler de, kafeler de çok iyi.
Hangisi?
<laughs> Şunlar.
Orada da kafeler var. Evet şehir merkezinin diğer tarafına geçiyoruz arkadaşlar şimdi.
Aynen.
Hello masaj.
<laughs> Aa, evlenmişler.
Married, married.
Gel şurada. Karşıya geçelim.
Abla istemiyoruz bak, senden kaçalım diye arabanın üzerine atlıyoruz ya.
Ha, dur.
Burası şehir merkezi. Burada kafeler var şurada. Ama her yer sis olabilir mi bir yerde ya?
Size Sapa'nın biraz tarihinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok etkileyici bir tarihi var. Sapa 1920'lerde Fransızlar tarafından bir dağ tatili merkezi olarak kurulmuş. O dönemde yapılan taş binalar ve kiliseler bugün hala kasabanın simgesi. Savaş döneminde zarar görse de 1990'lardan sonra turizmle yeniden canlanmış. Şimdi Sapa hem Fransız döneminden kalan tarihi dokusu hem de yerel halkın kültürüyle Vietnam'ın en özel kasabasından bir yer burası. Sapa'nın da dizaynını yani her yerde görebilirsiniz. Aslında Sapa bu. Yani bu derken
Kendine özgü bir dizaynı var.
Sapa'yı anlatan etnik dizayn.
Bir dizayn tarafı var.
Aynen. Bu yani.
Şu. Bunu da zaten gittiğimiz yerde de balla yapıyorlar arkadaşlar. Bal mumu ve balla yapıyorlar. Elle yapıyorlar.
Aynen.
Burada da işte gösteriyor.
Görebilirsiniz.
Pirinç tarlalarını gösteriyorlar. Şurada bir kafe var zaten.
Yani Fransızların kurduğu yer şu an güzel ya. Vallahi nereden geldilerse akıllarına.
<clears throat> İşte eski zaman.
Tatil merkezi.
Şunun önünde fotoğraf çektirmek için geliyorlar. Ve çoğu insan burada fotoğraf çektiriyor. Şimdi arkadaşlar tren şu şekilde aslında. Onu da size gösterelim. Şöyle bir tren. Yaklaşık 3 dakika falan sürüyor yukarı çıkması. Burada fiyatlar yazmıyor. Fiyatları yazan tarafa doğru gösterelim sizlere aşağı doğru. Burası az önce gösterdiğimiz Sun Plaza'nın içerisi.
Burası Fansipan Teleferi'nin başlangıç noktası arkadaşlar.
Evet, burada bütün sistemler kapanmış. Ha, fiyatlar da
Burada kafeler ve şeyler var diyorlar ama kafe mafe yok yani burada öyle.
fiyat yazıyor mu? Ha, ekranlar hepsi kapatılmış.
Ha, kadının gösterdiği şey bu.
Hı.
Şuradan başlıyorsunuz.
Aynen. O trene biniyorsunuz işte buraya.
Bu ikinci nokta, üçüncü nokta. Buradan hop.
Buradan cable'a biniyorsunuz.
O tren dediğimiz şey aslında şey şu uçan şey. Teleferik.
Teleferik gibi.
Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Buradan neresiydi orası? İstersen yürümeyebilirsin dedi.
Şurada, burada yürüyorsun ama buradan yukarı çıkmak istiyorsan da mecbur teleferiğe binmen lazım.
Tabii teleferiğe binmen lazım.
Aynen.
Ama bazı yerlerde araba getiriyor, buraya kadar bırakıyor. Buradan sonrası sen yürümen gerekiyor.
Aynen. Ya buraya sen aslında kendin de gelebiliyorsun.
Hı.
İlla bunu buradan çıkmak gerekmiyor arkadaşlar. Ama mecbur buradan yukarı çıkmak istiyorsanız mecbur binmeniz lazım.
Bu da 800 bin dong.
Aynen. Ama toplamda eğer 3 yere gideceksiniz 1.200.000 veriyorsunuz.
Bize pahalı geldiği için biz katılmadık.
Yani 1.200.000 de yaklaşık 2000 liraya yakın bir para yapıyor.
Saatleri de burada.
Saatleri ben şöyle sizlere göstereyim yakından. Saatler böyle. Şöyle gösteriyoruz. Evet. Tabii bunlar hani tam şey yazmamışlar ama olsun.
Işık patlaması var. Türklerle karşılaştık yine. Ama buraya gelen Türkleri iyi.
Geç bakayım senin burada boyunu ölçeyim. Bak şurada boy ölçme şeyi var. Eğer boyun kısaysa bir 40'tan aşağıya. Bir dakika şimdi. Bir dakika elini çek. Öyle yapma, aşağıya yapıyorsun ya. Bekle. Kafan nerede? Burada. Şuradasın sen. Şu. Şu.
Yani 45, 50, 56.
Tamam mı? 55. Tamam 1.55 diyorum sana işte.
Topuzum yok 56.
Ya bırak ya.
Topuzum yok.
<laughs> Neyse burası içerisi arkadaşlar. Burada da Butterbox var. Ondan sonra Butterbox.
Artık yılbaşı süsleri yapılmaya başlanmış.
Aynen burada da farklı ice cream şeyi var burada da.
Çünkü yılbaşı geliyor. Heyecanlıyız. İlk defa yurt dışında olacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
İçerisi böyle.
İnsanlar çalışıyor. Harıl harıl.
Yani kahve içmek isteyenler olursa burada orta fiyatlar yani burada.
Burası uygun fiyatlı, evet.
Uygun değil aslında orta.
Reklam. Orta fiyat.
Yani içerisi böyle. Diğer taraftan da sadece şeye gidiyorsunuz.
Aha.
Trene gidiyorsunuz. Buradan trene gidiyorsunuz. Tren biletimiz olmadığı için.
Bu işte. Yürümek istemezseniz buna biniyorsunuz. Ama yürürseniz siz bilirsiniz. Ben bugün çekmeye çalıştım ama çekemedim ya.
Ama
Çok güzel ama görüntüsü güzel. Hoş yapmışlar.
şuradan bir yerden trene gidiyorsunuz işte. Ama biletimiz yok tabii, kapanmış şu anda. Saat geç olmaya başladı ondan dolayı.
Saat 4.
Şu anda ufak da olsa da
Zaten sabah gelmeniz lazım. Biz o gün sabaha kaç?
evet.
7'de buradaydık. 7 mi 7.30 mu ne?
Ha.
Dur.
Ha gideceğiz. Şurayı göstereyim.
Tuvalet. Ha. Ama herkes kullanıyor ya, biniyorlar.
Evet burası. Buraya hiç gelmedik biz de. Böyle tren olarak gidiyor. Bakayım gidelim ya. Böyle biletimiz yok ama olsun gidelim yani. Gösterelim insanlara.
Gidelim görelim.
Nereden gidiyor acaba? Ha, burada zaten yazıyor bak. Funicular Station diyor. Evet burası arkadaşlar. Sapa Station. Burası. Buradan trene gidiyorsunuz.
Ha, buradan gidiyorsun evet.
Aynen. Mesela hepsi burada. Tren de buraya geliyor. Tren girişi burada. Burası zaten bu yukarısı falan hep kapalı. Dükkan zaten sadece bu var. Başka dükkan yok. Eğer ufak da bilgi vermek isterim tabii. Tuvaletiniz varsa ücret vermek istemiyorsunuz da burada gelip kullanabilirsiniz tuvaleti.
Yani önemli ihtiyaçlardan biri.
Önemli ihtiyaçlardan bir tanesi.
Evet.
Önemli bir bilgi. Ücretsiz ha. Para vermiyoruz yani. Tuvaleti de güzel bu arada.
Burada tuvaletler genelde 3000 ile 5000 dong arasında değişiyor.
Çok para değil ama olsun cebinizde kalsın.
Yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden biz şimdi müsaadenizle bir tuvalet kullanak. Evet, şimdi arkadaşlar canlarımız, ciğerlerimiz buradan aşağı doğru iniyoruz efendim.
Aa, gelin görün. Güzel yerler.
Yine sis geliyor tabii buraya. Siz fazla görmüyor olabilirsiniz ama.
Ya bu sis yüzünden hiç toprak kurumuyor. Kurumadığı için de her yer çamur oluyor.
Evet aşkım.
Bundan kaynaklı da bizim gibi böyle delikli ayakkabılarla gelmeyin.
Olun.
Bot alın. Botu ne yapacaklar?
Burada giymek için sadece.
Aa, market.
Ne yapalım marketi? Karnımızı doyurduk 25 bine.
Bilmem bakalım.
Ben bu arada doydum ha.
Yani aşkım midemiz küçüldü ondan olabilir mi? Gerçi bu aralar abarttık ablan oradan çıkınca ama.
Evet, senin yüzünden abartıyoruz işte.
Yani.
Acıktım diyorsun. Çok kötü oldun diyorsun. Midem bulanıyor diyorsun.
Bunlar da elle yazmış.
Lan ne der siz ne fenasınız ha.
Fenalar tabii.
8.000'miş sakız. Ha?
Aa bak bunlar hep böyle tek kullanımlı kalıyorlar ha, mantık.
Abi bu niye fiyatını yazmıyoruz ya?
Türkiye'de tester diye satıyorlar, burada parayla satıyorlar.
Ya bunu satın.
30 bin ha.
Aa.
Tanesi mi 30 yoksa Allah Allah.
Hayır lan 30 değil 3000 yazıyor.
Koltuk altı 48 bin, 80 bin.
Hayatım nerede yazıyor 48.000 ya? Küçük oğlum o.
48 bin, 48 bin, 80 bin.
Büyük olanlar 80.
Bilemedim. Kendi diğer marketlere göre
Bazılarının fiyatını yazmışlar, bazılarını yazmış.
işte.
Bu nasıl market abi? Kamera da koymuşlar.
Ben anlamadım ki. Bak şeker. Bu mu böyle 25 acaba?
Şekeri.
Bilmiyorum ki boğazı iyi geliyor mu acaba?
Boğazda nasıl <clears throat>
Şeyli portakallı. Ne bileyim. Aa bak.
Jel.
Jel.
Jel. Bunun da fiyatı yazmıyor.
Jöleli. Onun da fiyatı yazmıyor. Thank you. Mocha latte.
Matcha latte.
Vietnam.
Fiyat yazmıyor.
Jasmine tea.
Fiyatı yazmıyor.
Fiyatı yazmıyor.
Hiçbir şeyin fiyatı yazmıyor. Burada da yazmıyor.
No.
Bunlar yazmıyor. İçeceklerde de yazmıyor.
No, no, no. Fiyat yazması lazım ya.
Yazmıyor yani.
Ben beni kazıklıyor mu kazıklamıyor mu ben bilemem ki yani.
Ben illa alacağım zaman mesela şey mi?
Yavaş dikkat et.
Onu alıyorum. Al kardeşim bunun parası bu. Mu demem lazım yani.
Wow. Balkonluymuş be burası.
Ha?
Yukarıya bak. Balkonluymuş. Bu trene nereden bindiriyorlar ya, gönderiyorlar?
Diğer tarafta tren.
Aa tilki. Japgaya bak.
Ha. Aynı senin gibi ha. Çakal olmuş millet ha. Neymiş? Bak Foga diyor.
Gayet iyi ya.
Burada da handicraft diyor. Ne? Kıyafet. Klimalı oda alın arkadaşlar.
Oda alın ki sıcak tutsun.
Burada kalorifer.
Ekstradan klima veriyordu ya, klima kumandası. Şey.
Evet.
Aa kafasını yıkıyor.
Hello now.
Hello.
Hello. No thanks.
Ne diyor? Hello see ne demek?
Yok gel gör demiyor.
Hello gör diyor.
Bunlar ne dedi bilmiyorum ki yani. Aa bak.
Ben anlamıyorum something.
Bampo.
Hani aa ne kadar acaba?
Bampo.
<laughs> Bugün karnımız oldu doyuracağız.
Bilmem. Soralım mı?
Ya sor.
Gel.
Yukarıda var mı neyse.
Hello. How much?
One po?
20, 20.
20.
Sweet 15, pork 20, 20.
No pork. This is chicken.
No pork.
Chicken I'm also fillet.
Ha, okay.
Fillet. Only beef low, only pork, only hot dog cheese.
Ha.
Hot dog. Hot dog.
Hot dog cheese. Taro, sweet,
Vegetable.
sweet sugar, green bean và taro.
Hash.
Sweet.
Chicken no.
Chicken no, <laughs> tomorrow
Ah, okay.
Ha.
Pork problem.
okay, today.
<laughs> Thank you so much.
Okay.
Thank you.
Burada da domuz var la. Anasını satayım ya. Ne diyorsunuz lan?
Muzu nasıl uyguna satıyorlar ama.
Yesinler diye alıştırıyorlar insanları.
Biz de mi yiyorsunuz ablalar? Aa evler çok güzelmiş şurada. Buradan aşağı burası gidiyor aşkım. Gel bir de buranın çıkışı var.
Bu gidiyor ya. Bunu çıkamayız biz.
O biz gözükmüyor zaten. Burası geçen yemek yediğimiz yer.
Ha şurası ileride.
Aha.
Ne var ya, o domuzu iyi yiyorlar ha.
Vallahi ya. Bizde de tavuk ucuz ya, onun gibi düşün. <laughs>
Ya artık tavuk da ucuz değil ki. Sen de o şey gibi ha, Luzi gibi oldun ha. Bağırıp bağırıp duruyorsun.
Evet, ondan bana bulaştı. Oy çok tatlı, çok.
Hadi gitse.
Çok tatlı, çok.
Biraz köpek sesi. Evet karım ne yapıyorsun? Abo neler yapıştırıyor.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Bak bak neler yapıştırıyor. Bak arkadaşlar oradan çıktık burası geldik. Buradan aşağı doğru gidebilirsiniz.
Sapa'dayız.
Ama çok fazla sis var. Ondan dolayı biz yukarı çıkacağız.
Gelirseniz bulun bizi.
Yani burası böyle. Motorla gitmeniz gerekiyor çoğu yere. Yürüyerek biraz zor çünkü çok bayır yukarı falan da yerler var.
Bak kadınlar özel olarak gezdiriyor. Çok sis var, çok.
Evet ses geldi.
Ne sen sis geldi evet.
Sis.
Adam yemek nasıl yiyor biliyor musun? Böyle yapıyor. Bak bak.
Evet merkezin.
Böyle yapıyor adam. Yemin ederim öyle yaptı. Wow.
Masaj.
Sislerle dolu.
Açık büfe mi lan bura? Ha, kupon oynuyorum burada da.
Kuponlarca.
Oğlum bura ne böyle ya?
O ne be? Ne yapıyorlar?
Yemek yiyor işte.
Allah Allah.
Ha.
Ay önüne bak.
Şu yolun oradan, şuradan soldan girmiştik. Şimdi aşağıdan çıktık.
Abi yola bak.
Burası bu kadar.
<laughs>
Yani küçük, değil mi?
Oh my god.
Allah'ım ya.
Oh my god. God, God, God.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kamera açık mı? Pardon. Bakın desen. Etnik design.
Merkezi dolaştık. Merkezle alakalı bir şey söylemek ister misin?
Aha.
Kapatalım mı videoyu? Ne yapalım?
Bak fiyatlarını söyleyebilirsin.
25 bin dong kruvasan, 40 bin dong çikolatalı banchon chochoha, donut 25 bin.
Kruvasan. 25.000. Şunun üstündeki de galiba şey, kaşarı nasıl koymuşlar?
Evet, merkezle alakalı bir şeyler söylemek ister misin? Özet geçer misin yoksa bitirelim mi?
Merkez yani bu kadar. Çok da bir şey yok. Aslında buraya geldiğinizde merkeze bizim gibi yarım günlük bir tura katılıp yarım günde merkezde takılabilirsiniz. Saçını başını yolacağım şimdi. Ne oldu ona?
Dur bir dur. Yerine bir dur.
Ha durayım tamam. Durdum. Stop. <laughs> Durdum. Okey oldu mu?
Ha tamam, konuş.
Ha.
Gel.
Geleyim mi?
Hadi.
<laughs> Evet. Merkez genel olarak yarım günlük. Yarım gününüzü ayırabilirsiniz. Onun haricinde etkinliklere katılın. Genellikle o yerel insanın yapması her zaman iyidir. Kendi köyünü tanıtıyor çünkü. Yalan yanlış bir şey söylemez yani. Onun haricinde yemek için bizim dün sabah gittiğimiz yere gelebilirsiniz buraya. En uygun yer orası. Ha derseniz ki benim bütçem var. O zaman da bir sürü var. İstediğinizde katılın.
Ne öyle ya, şiddetli söyler gibi? Şiddetli gibi söyledin.
O. Şiddetli söylemedim gayet. İyi yani. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Güzeldi. Bugün güzel ve verimli geçti. Huzurluyum. Kocamı seviyorum.
Ya sen nasıl bir yalancı bir insan oldun ya?
Videolarımızı beğenin, yorum atın. Canlı yayınlarımızı da bekleriz efendim. Bu kadar. Sen takibi açtın değil mi?
Nasıl? Evet.
O yüzden bırakasın gelmiyor.
Evet.
Sen ama ben nasıl biliyorum kocamı? Aa kapan kapan.
Aa, kapan kapan.
Okey.
Hadi abi bitirelim o zaman ha.
Aynen burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Evet, kendinize iyi bakın.
Edit'i ben yapacağım. Sence bunu atacak mıyım?
Evet.
Hadi bakalım.